Uyku ve zihinsel sağlık. Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlere uyku ve zihinsel sağlık, iyi bir uyku düzeni oluşturma konusunda bilgiler vereceğiz. Uyku düzeninin zihinsel sağlık üzerindeki etkileri nelerdir? İyi bir uyku düzeni neden önemlidir? Hepsi bu videoda. Uykunun kalitesi ve süresi, beyin fonksiyonlarımızı, odaklanma yeteneğimizi ve hafızamızı doğrudan etkiler. Yetersiz veya düzensiz uyku, konsantrasyon eksikliği, hafıza sorunları ve duygusal dengesizliklere yol açabilir. Peki, iyi bir uyku düzeni nasıl oluşturulur? İşte size bazı pratik ipuçları. Sabit bir uyku programı, her gece aynı saatte yatağa girip aynı saatte uyanmaya özen gösterin. Vücudunuzun biyolojik saatini düzenler ve daha kaliteli bir uyku sağlar. Rahat bir uyku ortamı, uyandırmayan bir uyku ortamı oluşturun. Sessiz bir odada uyumak, rahat bir yatak ve uygun bir yastık kullanmak önemlidir. Ayrıca, oda sıcaklığını ve ışık seviyesini kontrol etmek de uyku kalitenizi etkileyebilir. Teknolojiden uzak durma, yatmadan önce telefon, tablet veya televizyon gibi ekranlardan uzak durun. Mavi ışık, beyin aktivitesini uyarabilir ve uyku kalitesini düşürebilir. Bunun yerine, kitap okuma veya gevşeme egzersizleri gibi rahatlama aktivitelerine yönelin. Şimdi de sizlere uyku hijyeniyle ilgili bazı önemli noktalardan bahsedelim. Kafein ve alkol, kafeinli içecekleri ve alkolü uyku saatlerinden birkaç saat önce tüketmekten kaçının. Bu maddeler uykunuzu bölerek kalitesini düşürebilir. Egzersiz, düzenli egzersiz yapmak, vücudunuzun daha iyi dinlenmesine yardımcı olabilir. Ancak, yatmadan hemen önce yapılan yoğun egzersizler uykunuzu etkileyebilir. Bu nedenle egzersiz saatlerinizi iyi planlayın. Stres yönetimi, günlük stresle başa çıkmak, uyku kalitenizi artırabilir. Meditasyon, derin nefes alma veya rahatlama teknikleri gibi stres yönetimi stratejilerini uygulayarak zihninizi sakinleştirebilirsiniz. Son olarak, unutmayın ki uyku düzeni oluşturmak bir süreç gerektirir. Sabırlı olun ve küçük adımlarla başlayın. Uyku alışkanlıklarınızı düzenlemek, zihinsel sağlığınızı ve genel refahınızı olumlu yönde etkileyecektir.
Bugünkü videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız uyku düzeni ve zihinsel sağlık arasındaki bağlantıyı daha iyi anlamanıza yardımcı olabilmişizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.